Adamlar var ya, öleceğim.
Ondan sonra falan dedik.
Oo. Çok güzel.
Falan dedi. Annemi çağırdılar da. Ondan sonra arkadaşımın annesiyle benim annem kavga etti.
Ya size inanmıyorum. Bu evin hali ne?
Anne, aynen ya.
Of yenge biraz relax ol.
Ya siz kafayı mı yediniz? Bu ne ya?
Ya anne, ne var?
Yenge sal şu hayatı. Hep taka taka nereye kadar?
Aynen ya.
Siz salmışsınız.
Anne sessiz ol, PUBG oynuyorum.
Allah'ım biri oyun oynuyor. Allah'ım siz ne yapıyorsunuz ya?
Ya anne ne olmuş?
Dedikodu anlatıyorum yenge, otur bakalım.
Ben daha yeni sildim süpürdüm buraları ya.
Boş ver yenge, boş ver.
Ya anne ne olmuş ki? Bir şey olmamış.
Bak babaannen sana kızacak. Sana da anneannen.
Ya yengeciğim birazcık relax ol ya.
Ya anne bir rahat ol.
Vallahi ben sizin gibi relax olamam.
Kafaya taka taka taka.
Ay. Vallahi hiç hoşlanmıyorum böyle şeylerden. Burayı bu sefer siz toplayacaksınız, tamam mı?
Hayır. Hayır.
Buyurun, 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 buyurun.
Ya hayır.
Hayır.
Of.
Hadi temizliğe, hadi.
Yenge hayır ya.
Ya anne hayır, toplamayacağım.
Şimdi Ubeyt erkek diye ona bir şey demiyorum. O belki toplamaz, toplayamaz.
Ya hayır. Hayır, o toplayacak.
Ubeyt sen de bir oyununu bitir, çabuk toplayacaksın. Tamam mı?
Ya hayır ya, ben oyun oynuyorum.
Ay Allah'ım, bu çocuklarla baş etmek mümkün değil.
Ya belki sen de toplayacaksın. Ay oyun oynuyorum ben.
Ben size tek bir şey söylüyorum.
Git.
Burası geldiğimde toparlanmış olacak.
Tamam.
Larınız dökülmesin. Takın onu da çabuk. Takın takın takın. Kim?
Ubeyt.
Evet ya, yardım etmeyeceğim dedi.
Etmiyor. Tamam. Kalk kalk. Kalk beni mi yedin ya? Madem yardım etmiyorsun çık git içeride oyna.
Ya hayır, gitmeyeceğim.
Ya kadar tutun şunu.
Gideceksin. Ya gidin başka bir yerde oyna. Bak bırakın beni ya. Bir de ayağımızın altına dolaşma.
Hadi gel.
Git. Git be. Tamam. Ya onlar yüzünden yenildim ya. Arkadaşlar şimdi intikam alma zamanı. Of ya, biz niye topluyoruz hep?
Bilmiyorum.
Oh, ki.
Gıcık çünkü.
Evet, çok gıcık hem de. Kalk biz niye topluyoruz ya?
Olsun Ecem, yine de salak deme. Sen ne yapıyorsun şu an?
Aynen, kız olsa bir şey o da toplayacak da erkek hani. O da toplamamız gerekiyor. Biz niye topluyoruz? Aklıma bir fikir geldi.
Ya.
Arkadaşlar benimle gelin. Of. Şimdi hadi bekleyelim. Ay anne bakma. Ya anne ya. Ubey, Ubey, Ubey. Of Ubey be. Seni ben geberteceğim Ubey.
Oh.
Oh, bu da bitti.
Oh.
Of. Şu yastıklara bak ya, tertemiz oldu.
Ay bitti çok şükür. Oldum Ecem, bana bir su getirseniz.
Ben de yoruldum. Hafsa getirsin ya.
Ya ben de çok yoruldum. Kış diyorlar. Ay, kızlar.
Ya yine mi geldin?
Ya yine mi geldik? Tamam, özür dilerim, özür dilerim. Su istediğiniz duydum, size su getirmeye geldim.
Ay getir canım.
Ay çok teşekkür ederim. Oh. Ay tamam. Ubeyt.
Soda mı getirdin?
Ubeyt soda mı getirdim? Bu ne? İlaçlı mı?
İçmezsiniz hiç.
Tamam. Su kalmamış Lena abla. Ubeyt sağ ol.
Ay kusacağım şimdi ya.
Of kızlar, Ubeyt çok sinirimizi bozdu. Hadi gidip biraz hava alalım.
Of sana birazcık sosyal olalım. Koş makyaj çantası değil.
Rujlarını kırdım. Buna çok para vermişler. Bakalım ne yapacaklar. Hadi götürelim.
Kır kır her şeyi.
Ay yere düştüm.
Ne kullanayım ben?
Ben de alayım.
Ben de bir tanesini
<clears throat> İnşallah. Hemen çıkarız ve.
O ne be? Vuruş kırıyor.
Buraya. Bu ne? Bu ne? Bu ne ya?
Kim yaptı bunu?
Kızlar. Kızlar. Kim yaptı bunu? Biz buna 1 milyon para verdik.
Ubeyt yapmıştır kesin yine ya.
Ya kaç lira verdim ben buna ya?
Ya bu Ubeyt'ten pahalı ama ya. Artık yeter. Dışarı çıkın sizlere konuşacağız.
Evet ya. Hep
Onun yüzünden.